Evet çocuklar, biraz sonbahar, biraz kış e, final ürünümüz için hikaye kitabımız vardı. Ve bunu diğer arkadaşlarımız, diğer şehirlerdeki arkadaşlarımız yazdılar. Biz de biraz önce bunu okuduk. Neler anlatıyor? Hepsini okuduk ve şimdi de sıra bize geldi. Biz de artık bu hikayemizi sonlandıracağız. Evet çocuklar, ne anlatıyordu bu hikayede? Kim söyleyecek? Evet, Gizem hemen söylesin bize.
Öğretmenim, ilk önce bir tane tavşan varmış. Birisinin ismi Havuç'muş, birisinin ismi de Tavşan'mış. Tavşan var.
Peki tavşan nasıl bir hayvan mı? Nasıl bir tavşanmış? Muhammed?
Öğretmenim çok iyi, iyi bir tavşanmış. Çok, çok, e...
İyi, çalışkan bir tavşanmış. Peki havuç nasıl bir tavşanmış?
Öğretmenim tembel, hiç iş yapmayan, annesine yardım etmeyen bir tavşan.
Evet, sonra ne olmuş peki? Neler olmuş sonrasında?
Sonra sonbahar gelmiş, kış için hazırlık yap yapmışlar.
Kış için hazırlık yapmaya başlamışlar. Peki sonra ne olmuş Seda Nur?
Öğretmenim yapraklar dökülmüş, kış gelmiş. Ondan sonra tavşan yolda gidiyormuş. Karlarla kapanı görmemiş. Kapana basmış. Ondan sonra öğretmenim böyle bağırmış, uzaktan ağacın avcı sesleri gelmiş.
Evet, sonra peki sonra ne olmuş e, Ömer?
Ha Havuç onu kurtarmaya gelmiş.
Kardeşi onu kurtarmaya gelmiş.
Ağacın dalını merdiven olarak kullanmış ve tavşanı oradan kurtarmış.
Tavşiyi oradan kurtarmış. Sonra ne olmuş peki Zehra?
Sonra öğretmenim yarısını temizleyip saymış. Kardeşi iyileşmesi için her şeyi yapmış.
Yarasını temizlemiş. Kardeşinin iyileşmesi için havuç her şeyi yapmış. Peki Ömer Asaf sonra?
Sonra havuç şey yiyecek aramaya şey kılınmış. Ondan sonra bir sincap sesleri geliyormuş. Ondan sonra yani Havuç öğretmenim.
Sincap'tan yardım istemiş. Peki Sincap ona ne vermiş? E, palamut vermiş. Daha sonra Sincap palamutu vermiş. Havuç palamut dolu sepeti alarak kardeşi tavşinin yanına gitmiş. Peki sonra ne oldu? Ne, ne yazalım? Şimdi sıra bizde.
Evet.
Sonra ne olsun?
Ve öğretmenim ondan sonra havuç ondan çok büyük bir ders çıkarmış. Ve ondan sonra sürekli ailesine yardım etmiş. O da çok çalışkan bir hayvan olmuş.
Peki bu söylediklerimizi Zehra sen geç bakalım tahtaya. Geç tahtaya. Ne yazıyoruz? Tavşi palamut dolu sepeti görünce çok mutlu olmuş. Peki sonra ne olsun? Zehra bizim dediklerimizi yazsın. Tavşi palamut dolu sepeti görünce çok mutlu olmuş. Sonra ne olsun? Sonra ne olsun?
Mutlu olmuş. Öğretmenim sonra da tavşan bir an önce iyileşmek istemiş.
Evet, yemeklerini yemiş, sonra bir an önce iyileşmiş. Peki nokta koyuyoruz. Çok mutlu olmuş. Kardeşi havuç ona güzel bakınca tavşi hemencecik iyileşmiş. Sonra peki kim söylemek istiyor? Evet.
Kardeşi havuç ondan çok, yani öyle yaptığı için çok pişman olmuş ve o da iyi olmuş. Ailesine artık çok yardım ediyormuş ve çok çalışkanmış.
Hmm. Evet, başka söylemek isteyen var mı? Ömer Asaf.
Sonra ikisi de annelerine yardım etmişler. Ondan sonra ikisi de çalışkan olmuşlar.
İkisi de çalışkan olmuş. Evet. Havuç hatalarından ders almış mı?
Evet.
Daha sonra ne olmuş? Tüm kışı nasıl geçirmişler?
Çok çalışkan, çalışkan.
Çalışarak, güzelce, rahatça kışı geçirmişler. Değil mi?
Evet.
Hikayemiz de burada bitmiş. Şimdi bunu yazalım bakalım.